Cengiz Hocam merhaba. İkinci bir röportajla seyircilerimizin karşısındayız.
Merhaba tekrar. Evet.
Gözlemlediğim kadarıyla böyle fazla gençlerle hem fiziki ortamda buluşmalarınla hem de sosyal medyada diyaloglarınla biraz öne çıkıyorsun galiba.
Hı hı.
Bu kadar diyalog sonucunda aslında birazcık önce gençlerle iletişimini değerlendirmeni isteyeceğim.
Ya öyle çünkü ben tabii üniversitede çalıştığım için sürekli hep yani 10-15 senedir, son 15 senedir böyle gençlerle hep iç içe olduğum için galiba onlarla bir iletişim kanalı açabildim gibi geliyor bana. Ve Bilim'de de ve onun bu fiziki yansımaları da hep bunu gösteriyor zaten. Yani aslında biraz da hem etkinliğe de biraz gelirsek biraz da duygusalım. Çünkü her gelen arkadaş da şunu söylüyor bana. Hani aralarında hocam sizin sayenizde fizik seçtim diyenler var. İşte sizin sayenizde şu şu sorunumu çözdüm. Sizin videolarınızdan şöyle etkilendim diyenler var. Şimdi bunu belki biliyorsun ama doğrudan insana dokunduğunu doğrudan gördüğün zaman böyle başka bir anlamı yok. Gözlerim falan doldu yani. Hani çok anlamlı bu.
Evet, galiba da en önemli motivasyonlarımızdan biri de bu oluyor. İşte birinin herhangi bir makale çalışmasında, ödevinde çok sizin sayenizde kaynaklar buldum dediğinde, bir hayata dair bir şey ürettiğinde senden aldıklarıyla ya da bir karar verdiğinde galiba en büyük motivasyonlardan biri de bu oluyor.
Evet. Hı hı. Hı. Ya bu çok değerli. Bu şeyi tartışmasını da bitiriyor aslında. Hani hep tartışıyoruz şimdi popüler bilim yararlı mıdır, zararlı mıdır, popüler bilimin ne kadar işte bilim olarak göre vesaire.
Hı hı.
Yani bu tartışmaları şurada az önce işte arkadaşım bana hocam ben sizin sayenizde fizik seçtim. Fizikte hatta işte kuantum alanına yönelmek istiyorum. Şöyle çalışmalar yapıyorum dediğinde bence o tartışma orada bitiyor. Popüler bilimin değerini bize gösteriyor. Bu hani bunun belki de etkilerini 10 sene sonra, 15 sene sonra daha fazla göreceğiz. Bugün bu tercihi yapan arkadaşlar yarın bir gün bazı keşifler yaptığında işte orada bunun en önemini belki de göreceğiz.
Hocam merhabalar. Merhaba. Yeditepe Üniversitesi'nin 100. Yıl Özel Fizik Paneli'ndeyiz. Birinci oturumu tamamladık. Çok güzel bir oturumla karşıladınız bizi. Teşekkür ederiz. Cumhuriyet'in 100. yılına özel, bugünün de konseptine uygun olarak Türkiye'de gençlere, bilime dair, bilim iletişimine dair, bilimin gelişmesi açısından ne gibi fikirler verebilirsiniz öncelikle? Nasıl bir mesaj verebilirsiniz?
Ben şimdi bir yıldır ders veriyorum üniversitede. Dolayısıyla Lise mezunu üniversite öğrencileriyle hani bir yıldır daha yakından haşır neşir olmaya başladım. Oradan gördüklerimden diyebileceğim zaman geliştikçe çok güzel kaynaklar ortaya çıkıyor işte böyle YouTube'dan daha fazla sunumlar dinlenilebiliyor işte ya da daha böyle söyleşili bir şeyler dinlenebiliyor. Bunlar çok güzel ama biraz şey konusunda dikkatli olsunlar. Böyle bir iki kelime duymakla ve o kelimeye aşina olmakla tamam ben bu işi anladım diye hemen bir sonuca varıyorlar. Bilimle uğraşmak aslında uzun soluklu bir süreç. Teknikler öğrenmek gerekiyor, soru sorabilmeyi öğrenmek gerekiyor ve bu sorulara nasıl cevap verebilirim, yaklaşabilirim, işte ne tür düzenekler kurabilirim, ne tür hesaplar yapabilirim. Bu çok uzun bir süreç. Yani birazcık o sürecin farkında olmak ve değerini bilmek gerek. Yani sürekli bir şeyler biriktiriyor olmak gerek. O yüzden hemen atlamasınlar ya da böyle adım atlamaya çalışmasınlar.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeditepe Bilim Kulübü'nün fizik panelindeyiz. Biraz önce burayı biraz değerlendirebilir misiniz? Gençlerin size soruları çok yoğundu. Fiziki buluşmaları bilim iletişim açısından nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi yani ben bayağı keyif alıyorum burada bulunmaktan. Ve herkes çok ilgili. Türkiye'de böyle bilime olan ilginin arttığını hissediyorum. O da tabii bilim insanı olarak da ayrıca heyecanlandırıyor beni. Çünkü bilim böyle bir şey, bir yolculuk yani. Hani her tur biraz daha az yanlışa doğru gidiyoruz diyorum ben.
Evet.
Ve dolayısıyla şunu anlıyorsunuz. Ben bunu alacağım, buradan buraya kadar götüreceğim. Sonra o bayrağı birine vermem lazım. Ve böyle de bayrağı verecek bir sürü genç insan olduğunu görmek keyif veriyor tabii ki.
Türkiye'nin 100. yılına girerken gençlere, bilim okumasa bile, bilimle ilgilenen gençlere, sosyal medyada özellikle, sosyal medya sahte bilime dair vesaire birazcık böyle fikir verebilir misiniz? Nelere dikkat etmeliler? Nasıl tüketmeliler? Doğru yere nasıl ulaşmalılar? Biz bilim iletişimi platformu olarak buna zaten karşıt olarak bir yayın politikası geliştirmeye çalışıyoruz. Ama siz bir bilim insanı olarak gençlere ne tavsiye edersiniz?
Yani şimdi Türkiye'nin 100. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılından söz ediyoruz değil mi? Dolayısıyla aslında Cumhuriyet'in kurucu politikaları, fikirleri ne diye baktığımızda altta yatan çok temel bir nokta var değil mi? Hepimizin aslında madem bu röportajı sizin de kabul edeceğiniz gibi. Gerçekten hayatta en sağlam kılavuz bilim yani net. Ama bilimin de ne olduğunu düzgün anlamak gerekiyor. Yani bilim sadece böyle bir bilgi kütüphanesi değil. Ha işte C vitamini alınca bağışıklık sistemi kuvvetleniyor falan gibi bilgiler bir yığını olan şey bilim değil. Bilim bir yöntem. Hayata bir bakış tarzı. Dolayısıyla da bilimi doğru öğrenebilmek için de o yönteme değer veren, kendi kendini gerektiğini sorgulayabilen, ya biz bunu şöyle yapmıştık ama doğrusu daha böyleymiş diyebilecek özgüvene sahip. Bir şekilde içerik üretirken hep öne bakan, şeylere de daha değer vermek gerekiyor.
Evet.
Bunları takip eden insanların da ona dikkat etmesine fayda var. Çünkü bir de bilim adı altında bilimin bulduğu belli verileri sunup onlara da böyle işte ne bileyim, evet, yani aslında şöyle bir şey var.
İşte popüler bilim kavramı o yüzden biraz sıkıntılı bir kavram değil mi?
Bu böyle çok ciddiyetli bir tartışma konusu.
Evet.
Temelinde çünkü şöyle bir şey var. Felsefi olarak bilim nedir? Bilimin sınırları nedir? Değil mi? Bir demarcation problem deniyor İngilizce'de işte. Hani bilimin sınırının çizilmesi problemi. O sınırın çizilmesi probleminin aslında gündelik hayattaki yansımasıyla karşılaşıyoruz. Ama o sınırla ilgili son 100 yıldır bir sürü şeyi öğrenmiş durumdayız. İzleyicilerin de ona dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani az önce söylediğim gibi sadece bize bir heyecanlı bilgi yığını vermek değil de böyle bizi bir yandan düşünmeye ittiren, sorgulamaya ittiren, daha okumaya ittiren kaynaklara yönelirlerse daha mutlu olurlar, daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Belki daha ileri okumaya. Çok teşekkür ederim. Aslında bilimsel yöntemi öğrenmeli. Doğru neden sonuç ilişkileri kurmaya başladıktan sonra da zaten aslında dediğiniz gibi yanlışlanabilirlik üzerinden bu fikri de böyle tarafgirliğini yapmama gerek yok. Demek ki yanlışmış diyebilmek. Aslında o da tam bilimsel yöntemle düşünmeyi gerektiriyor. Hocam merhaba, Hypatia Bilim kanalına hoş geldiniz. Bugün Yeditepe Üniversitesi'nde bir paneldeyiz, etkinlikteyiz. Burayla ilgili öncelikle görüşlerinizi nasıl değerlendirirsiniz? Gençler size çok ilgili. Onların yanından aldım size. Öncelikle burayı bir değerlendirebilir misiniz bize?
Evet, bu daha önce böyle bir şey, yani ben 20 yıldır bu okuldayım, Yeditepe'deyim, yani çok da mutluyum. Ama bizim bilim kulübümüz de vardı son yıllarda özellikle. Hatta 1-2 yıl bu Covid zamanı ben de danışman hoca konumundaydım falan ama etkinlikler bu çapta değildi. Bu yıl gerçekten biraz tabii 100. yıla verdiği coşkuyla da çok güzel bir şey hazırlamışlar. Katılım da çok iyi. Yani hazırlık niyet olur da salon boş olur. Öyle değil. Yani güzel bir cumartesi dışarıdan dediğim gibi başka seçenekler de varken yani iş neredeyse dolu denecek kadar bir salon var. O yönden çok güzel. Ben çok kutluyorum düzenleyenleri de gelenlere de teşekkür ederim. Benim için biraz zayıfladı son yıllarda. Yani son bir iki dönem biraz daha geriye gidersek, yani belki özellikle fizik olarak söylüyorum ki öbür biyoloji, kimya falan da ve matematik de etkilenmişler ama fizik bölümleri eskiden yani 70-80 üniversite, devlet üniversitesinde fizik bölümü vardı.
Evet.
Onu bir anda öyle 17-18'e indirdiler. Vakıf okullarından da yani 6-7'sinde fizik adıyla bölüm vardı. O da işte yine yine 3'e falan indi. Biz de bunlardan biriyiz. Yani o yüzden bir şey oldu. İlgi zayıflaması oldu. Ama sonra yeniden bir hani İnişten sonra yeniden bir çıkış var gibi hissediyorum. Çünkü bu yıl özellikle o tanıtım günlerinde yazın hani daha öğrenciler liseyi bitirip sınava girip ama okul adı yazma aşamasında tanıtımlara okullara dolaşıyorlar işte. Yani bu yıl gelen kitleye ben de 4-5 gün görev almıştım şeyde, bu nöbetlerde. Bu yıl gelen şeyler arkadaşlar daha böyle bilinçli geldi. Yani eski yıllarda genelde böyle şey olur. İşte mühendislik çocuk bir 15 tane mühendislik yazar sıralamasında. Hani bunlar hiçbiri tutmazsa açıkta da kalmayayım bari bir tane de fizik yazayım bana falan derdi. Öyle hani istemeye istemeye girerdi. Bitirme istememiz daha zor oluyor öyle yapınca. Ama bu yılki gelenler ki onların bir bölüm zaten şey yapıyor. Bu şeylere görev almışlar yani.
Evet.
Bu etkinlikte de görev almışlar. Hani bilerek daha böyle bilinçli olarak hani fizik istiyorum diyerek gelen insanlar o çok mutlu etti. Gerçekten o tanıtımlara gelenlerin de böyle var. Şeye de yani bölüme de girmiş oldular. Kayıt da yaptırdılar. Yani kontenjan da doldu. Zaten bize boş kalmıyordu ama hani bu yıl güzel bir şekilde doldu. Ben işin temeline gitmeleri öneririm.
Zafer Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Güzel bir Yeditepe Üniversitesi'nin fizik panelinde birlikteyiz. Sizinle tanışmaktan dolayı öncelikle mutluluk duyduğumu söylemek isterim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle panelle ilgili fikirlerinizi, birazcık görüşlerinizi öğrenmek istiyorum. Nasıl geçiyor burası?
Çok teşekkür ederim öncelikle hem bu davet için hem organizasyon. Kaydediliyoruz ama herhalde salonu içeriği bilmiyorum. Takipçileriniz, dinleyicileriniz görmemiştir. Çok iyi bir grupla burada bir aradayız. Yani üniversiteden olanlar var tabii ki. Başka üniversitelerden var, liseden var. Ve demin tam kapıdan çıktığında birisi bana Karaman'dan geldim dedi. Nerede okuduğunu soracaktım. Çalışan bir kişiymiş, bir memurmuş. Sadece bilime, bu konulara meraklı olduğu için gelmiş. O yüzden çok hoş bir ortam. 100. yıl nedeniyle yapılmış olması ayrı güzel bir şey.
Çok güzel. Hocam bir bilim insanı olarak böyle gençlerle bilim, temel bilim okumasa bile dediğiniz gibi dışarıdan çalışan insanlarla da bu tarz fiziki etkinliklerde bir araya gelmenin bir bilim insanı olarak nasıl görüyorsunuz? Örneğin kitaptan öğrenmek ya da YouTube'dan izlemek dışında fiziki etkinliklerin bilim öğrenmedeki rolüne dair ne söylersiniz bize?
Çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü alanda çalışan kişilerle bir araya gelmek önemli. Yani dinleyici açısından söylüyorum. Aktif olarak o konuda çalışan, yani bazı popüler bilim kaynaklarını aktarmak veya tercüme etmek değil de o gün neler oluyor takip etmek çok farklı bir şey. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Ben dinleyiciler açısından değil, bizim açımızdan söylemek istiyorum. Çok faydalı sonuçları oluyor. Yeni bilim insanları yetiştirmek, insanlara doğru bilim nedir, doğru kuantum nedir mesela bunları söylemek açısından demiyorum. Bazen bir soru, fizikçi olmayan bir kişiden gelen bir soru, Akademik anlamda çok ilginç sonuçlara yol açabiliyor. Ben bunu yaşadığım için söylüyorum.
Evet, değil mi?
O yüzden bu iletişim karşılıklı. Yani ben buraya bugün sadece bir öğrenci etkinliğine, bir bilim etkinliğine gelmiş gibi hissetmiyorum. Gerçekten bir insan grubu, bilime meraklı insan grubu bir arada alışveriş halinde.
Karşılıklı etkileşimli oldu. Çok güzel. Arda merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin programımıza. İzleyicilerimiz önce kendini tanıtarak başlamak ister misin?
Tabii ben Yeditepe Üniversitesi Bilim Kulübü'nün yönetim kurulu başkanıyım ve Yeditepe Üniversitesi'nde fizik bölümünde öğrenciyim. Henüz kulübümüz yeni olduğu için bu etkinliğimizde şu anda ilk defa büyük bir etkinlikle karşı karşıya kaldık. Kulübümüz aslında yeni bir kulüp. 2 yıl önce açıldı ve aslında fizik bölümü öğrencileri tarafından açılmış bir kulüp. Ve sonra matematik öğrencileri de dahil oluyor. Sonra biyoloji de dahil oluyor ve şu anda 3 topluluğumuz var. Fizik, matematik ve biyoloji.
Evet, Yeditepe Bilim Topluluğu bu şekilde kurulmuş oluyor.
Evet. Ya çok böyle sosyal bilim de var mı yok mu falan diye soruluyor bize ama sadece pozitif bilimler.
Hı. Ama sosyal bilimlere de açık mısınız?
Açığız fakat hani okulumuzda Sosyal Bilimler Kulübü diye ayrı bir kulüp var.
Var zaten. Ha, evet.
Evet, o yüzden biz orayla...
Belki onlarla ortak çalışma bir şey yapılabilir.
Evet, yani bu dönem psikoloji kulübüyle ortak bir etkinlik düşünüyoruz mesela.
Çok güzel.
Bir nöropsikoloji çalıştayı yapmak istiyoruz, evet.
Ha, süper. Peki kulübün şimdiye kadarki etkinliklerinden biraz bahseder misin burayı konuşmadan önce? Neler yaptınız bugüne kadar? Hangi etkinlikleri?
Tabii. Daha önce 3 tane fizik çalıştayımız oldu. Bir tanesi online olmak üzere.
Hı.
Bilim Akşamları diye bir etkinliğimiz var. Bunu 2 haftada bir yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Burada üyelerin seçmiş olduğu bir konu üstünden tartışıyoruz, bir sunum yapıyoruz. Sonra da bir kafeye gidip bir yerde oturup o konu üstünde tekrar tartışıyoruz. Bu tartışmanın aslında ucu açık oluyor.
Hı hı.
Felsefeye de kayabiliyor.
Biraz beyin fırtınası gibi oldu.
Evet, beyin fırtınası gibi oluyor. Bu en sık yaptığımız etkinlik aslında. Ve bunun üstünden bazı matematik etkinlikleri düzenledik. Kriptoloji etkinliği, uzayın şekli çalışan bir hocamız var, onu çağırdık filan.
Hı hı.
Ancak bu sene şu anda yeniden organize olarak sıfırdan yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışarak çok daha büyük etkinlikler yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bugün yaptığımız etkinliği yazın başından beri planlıyoruz aslında.
İşte bugüne geleceğim artık.
Evet.
Etkinlik bitti.
Hı hı.
Tüm günü ve aslında geri planını düşünecek olursak çok uzun zamandır hazırlanıyoruz dedin. Hepsini bugün bir göz önünde bulundurduğun zaman sence nasıl geçti? Burayı nasıl değerlendirirsin? Gençlerin ilgisi nasıldı? Sizin açınızdan nasıldı? Tüm açılardan bize etkinliği değerlendirebilir misin?
Tabii. Çok uzun süredir hazırlanıyoruz aslında çünkü genelde kulüplerin düzenlediği etkinlikler bu kadar uzun süre hazırlıklı olmaz.
Neden bu kadar uzun sürdü?
Bu kadar uzun sürmesinin sebebi aslında birincisi Cumhuriyet'in 100. yılına özel olması sebebiyle ekstra özen göstermeye çalıştık.
Hı hı.
Ve okulumuzun fizik bölümünden de destek aldık.
Hı.
Örneğin Erkcan Özcan'a çağrılması konusunda bizim bölümümüzden Melda Hoca bize yardımcı oldu.
O süreçlerden sonra Zafer Hoca ile iletişime geçtik. Cengiz Çalışkan'la iletişime geçtik. Gizem Hoca ile iletişime geçtik. Ercüment Hoca da bizim bölümümüzden bir hocaydı.
Hı hı.
Ve bu süreçler aslında bizim için çok da zorlayıcı olmadı.
Hı hı.
Sadece plan süreci epey zorlayıcı oldu. Çünkü evet, yol haritası çizmek zordu çünkü ilk defa bu kadar büyük bir etkinlik planlıyoruz.
Yol haritası belki. Hı hı.
Ancak ekibimize güveniyorum, kendime de güveniyorum. Bu yüzden bu süreci iyi yönetebileceğimize de hep inanıyordum.
Evet.
Elimizden geldiğince çabaladık. Zaten yaz sürecinde olduğu için bizim hazırlık sürecimiz.
Hı hı.
Ders yoğunluğumuz da yoktu. O yüzden biraz daha vakit ayırabildik aslında.
Çok güzel. Peki şimdi gün sonunu değerlendirirken de hedeflediğiniz şey, ilk yola çıkarken aklınızda olan şeyle bugün artık biten, geride bıraktığınız tatlı da bir yorgunluk olan etkinliği değerlendirdiğinde hedefine ulaştığınızı, hedefinize ulaştığınızı düşünüyor musunuz? Eksiklerinizi not alıyor musunuz? Gelecek etkinliklerde tamamlamak üzere bir çalışma yapacak mısınız?
Evet, kesinlikle birkaç eksiğimizi tespit ettik. Doğrudan etkinlik başlamadan da tespit ettik. Değiştiremeyeceğimiz artık bazı şeyler. Ancak onları bugün telafi etmeye çalıştık ve işte iki oturum birleştirme kararı aldık sonradan. Hem röportajların yapılabilmesi açısından hem de daha akışı bozmamak açısından aslında.
Hı hı.
İstediğimiz şeye epey ulaştık. Çünkü tam olarak hedeflediğimiz şey insanlar ve konuşmacılar arasında bir etkileşim yaratmaktı. Fizik Türkiye'de gelişmeye devam ediyor şu anda ve yani en son üniversite sıralamalarına da baktığımızda fizik bölümleri çok yükseldi.
Hı hı.
Bu sebeple okul dışına da açtığımız bu etkinlikte fizik okuyan, okumayan, mühendislikten gelen bir sürü insan oldu. Bu insanların buraya gelmiş olması çok kıymetli çünkü bu hem bilim iletişiminin ne kadar güçlü bir şey olduğunu gösteriyor aslında.
Hı hı. Fiziki buluşmaların önemini görüyoruz.
Aynen öyle. Yani yüz yüze olmasına da önem verdik bu yüzden.
Hı hı.
Ve buraya 200-300 insan geldi bugün toplamda. Bu harika bir şey. Daha fazlasını da isterdik ama yine harika bir şey. Çünkü daha önceden de etkinlikler düzenledik ve bu insan sayısı gerçekten çok iyi.
Evet, siz de bir yandan tecrübeleniyorsunuz.
Evet, biz de tecrübeleniyoruz. Önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki dönemlerde çok daha iyi etkinlikler planlamak adına aslında kendimizi geliştiriyoruz bu manada. Ve bugün burada fizik bilim dalının ki burada yaptığımız etkinlik de fizik üstüne olduğu için gelişmesi için önemli bir adım bu. Çünkü buraya daha çok gençler geliyor. Hatta lise öğrencileri de vardı.
Hı hı.
Ve burada internette izledikleri popüler isimleri görme ve tanışma fırsatı buldular aynı zamanda.
Hı hı.
Ufuk açıcı bir şey olduğunu düşünüyorum bu etkinliğin gençler adına.
Ben de özelde Hypatia Bilim ve genelde tüm bilim iletişim platformları olarak burada bulunan sizlere böyle güzel bir etkinlik düzenlediğiniz için, organize ettiğiniz için, insanların belki buradan yeni soru işaretleriyle, yeni meraklarla, yeni araştırma konularıyla ayrılmasını sağladığınız için ben de çok teşekkür ederim. Umarım başka daha güzel etkinliklerde yeniden görüşürüz.